Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elimdeki Note 8 Pro'ya Çin Beta MIUI 12 yükleyeceğiz. Şu an Çin Beta var zaten. Hali hazırda yüklü. Bakın şöyle gösterebilirim. Mesela burası Çin Beta olduğunu anlayabilirsiniz. Ya da Çin sürümü olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an Çin sürümü yüklü. Hatta gördüğünüz gibi burası da Xiaomi'nin kendi uygulaması. Normalde Note 8 Pro'da burası, bu kişiler ve mesajlar Google'a ait oluyor. Şimdi size bunlardan bahsetmeyeceğim. Çin sürümünü, Çin betasını nasıl yükleyeceğinizi bahsedeceğim. Aynı zamanda illa Çin sürümü değil, başka ROM'larda aktarabilirsiniz ama yani global ROM'dan başka bir ROM'a geçecekseniz genelde Çin ROM'a geçiyor oluyorsunuzdur. Şimdi bunun için öncelikle bootloader kilidi ya da her nasıl okunuyorsa artık açık olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer açık değilse veya açık olduğunu kontrol etmek için öncelikle geliştirici seçeneklerini açmanız gerekmektedir. Şöyle göstereyim cihazım. Tüm özellikler. Buradan MIUI versiyonunu birkaç kere tıklıyorsunuz. Bu şey çıkıyorsa zaten açıktır. Gerek yok. Zaten halihazırda sen developer'sın ya da işte geliştiricisin diyor. Bunu dedikten sonra demiyorsa da birkaç kez basın der arkadaşlar. Daha sonra bunu dedikten sonra bunun Türkçesinin ne olduğunu bilmiyorum. Çeviremem şimdi. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan daha sonra aşağıda Developer Options, yani geliştirici seçeneklerine basıyorsunuz. Burada size Mi Unlock Status diyor. Ben de Unlocked gördüğünüz gibi. Bu böyle yazması gerekiyor arkadaşlar. Eğer değilse bu kilidi açmanız gerekiyor. Kilidi açmak içinse aşağıya bir link bırakacağım. O videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama demem gereken bir şey var. Bir hafta beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir hafta sonra kilidinizi açıyorsunuz. Ve bunun için bilgisayar gerekiyor arkadaşlar. Şimdi eğer kilidiniz açıksa varsayıyorum ben. Evet, eğer kilidiniz açıksa daha sonra ben size buradan göstereceğim. MIUI Updates diye bir kanal var Telegram'dan. Telegram'ı yüklüyorsunuz. Bu kanalı buradan aratıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra MIUI Updates kanalı çıkıyor. Bu kanala katılabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi en son hatta beta sürümleri atılmış. Burada mesela benim cihazım ne? Note 8 Pro. Note 8 Pro'ya bastığınızda arkadaşlar açacak ve size yükleyeyim mi diyecek. 2.31 GB diyor. Yani 2.5 GB'a yakın bir yükleme yapacak arkadaşlar. Dosya yüklendikten sonra bilgisayar aktarmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. İleride sorun çıkarmasın diye bilgisayar aktarırsanız daha iyi olabilir. TWRP yükleyebilmemiz için öncelikle geliştirici seçeneklerini gösterdiğim gibi açtıktan sonra şurada bir seçenek var. Şöyle göstereyim. Ben de İngilizce, size tabii Türkçedir şu an. USB debugging yazıyor. Bunu açmanız gerekmektedir. Arkadaşlar bu klasörü yüklemeniz lazım. Linklerde vereceğim. Bir adet Mediatek USB driver, USB sürücüleri yüklemeniz gerekmektedir. Daha sonra ADB driverlarını yükleyeceksiniz. Her şeyi yükledikten sonra ise arkadaşlar şöyle yapıyoruz. TWRP dosyasına geliyorum. Buradan Flash TWRP'yi açıyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Telefonumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Kapandı. Şimdi buradan güç tuşuna ve ses kısma tuşuna basıyoruz. Şöyle basılı tutalım. Gördüğünüz gibi bir tavşan çıktı. Mi Bunny'miz çıktı arkadaşlar. Şimdi şunu bağlayalım. Gördüğünüz gibi bilgisayardan ses geldi. Şimdi burayı da şöyle tutayım telefonu da. Burada herhangi bir tuşa basın diyor. Herhangi bir tuşa basın arkadaşlar. Daha sonra bir defa daha basın diyor. Sonra press any to key diyor. Bir defa daha bastık mı artık TWRP'miz yüklü arkadaşlar. Buradan sonra ise arkadaşlar ses açma ve güç tuşuna basılı tutuyoruz. Bir süre eliniz ağrıyabilir. Dikkatli olun arkadaşlar. Ve Redmi yazısı geldi. Artık bırakabilirsiniz arkadaşlar. Cihazınız TWRP modunda başlaması gerekmektedir. Bunları yaptıktan sonra ise çok kısa bir adım daha var TWRP'miz için. Bunları telefondan yapacağız. Gördüğünüz gibi bu bootloader açık olduğu için böyle bir işaret çıkıyor arkadaşlar. Ve TWRP'miz açıldı. Bilgisayar da bağlandı. Şimdi şunu kaydıralım. Mount'a gelelim. System, Vendor ve buradan NV Data'ya bastım. Tekrar ana menüye geldim. Buradan öncelikle Advanced'a basıyoruz. Buradan File Manager'e geliyoruz. Buradan hop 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 System Root'a geliyoruz arkadaşlar. Buradan Sistem klasörünü seçiyoruz ve en aşağıda Recovery from Boot P'yi Delete'ye basıyoruz arkadaşlar. Bunu siliyoruz ve kaydırıyoruz. Successful dedi. Tamam. Buradan sonra tekrar Advanced'a geliyoruz. Close AVB 2.0'a basıyoruz. Tamam. Şimdi TWRP'miz kalıcı oldu arkadaşlar. Kalıcı yaptıktan sonra ise telefonumuzun sistemini sıfırlamak için Wipe'ye geliyoruz. Buradan Advanced Wipe'ye geliyoruz. Buradan Dalvik, Data, Cache ve sisteme İngilizcesini okuyamıyorum arkadaşlar. İngilizce okuyamadığım için böyle okumak zorundayım. Bunlara bastıktan sonra ise telefonumuzu burayı kaydettikten sonra sistem her şeyimiz silinecek arkadaşlar. Ha, bu şeyi söyleyeceğim. Telefon içindekiler silinmeyecek. Sadece sistem falan silinecek. İşte sizin fotoğraflarınız, resimleriniz silinmeyecek ama buna basarsanız her şeyiniz silinir arkadaşlar. Onları söyleyeyim. Buna basarsanız daha iyi olur. Şimdi ben basmadan ilerleyeceğim. Bunu yaptıktan sonra şöyle kaydırıyorum. Şu an her şeyi sildi. Şimdi tekrar install'a geliyorum. Bakın her şeyim benim duruyor burada şu an. Buradan hangi sistemi, hangi dosyayı yükleyecekseniz onu seçiyorsunuz. Ben şimdi MIUI Begonia 20.12.09 yükleyeceğim arkadaşlar. Bunun için bunu seçiyorum. Daha sonra bunu kaydırdığım anda benim yeni sistemim yüklenecek arkadaşlar. Hop. Kaydırdım. Hadi bakalım hayırlı olsun.
Gördüğünüz gibi bu bir iki defa dolacak arkadaşlar. Ben burayı keseceğim tabii ki de. Biraz uzun sürüyor çünkü. Çok az bir şey kaldı. Şöyle netleyeyim biraz daha. Bu dolduktan sonra tekrar doluyor. Bundan bahsedeyim. Bu arada kabloyu çekebilirsiniz arkadaşlar. Kabloya hiçbir gerek yok şu anda. Gördüğünüz gibi zaten kendisi yükleniyor. Herhangi bir şey olduğu yok. Bir yere dokunmayın. Zaten dokunsanız da bir şey olmaz sanmıyorum dokun olacağını. Ama denemeyin yani. Telefonunuzu yeniden başlatmaya falan kalkmayın. Yani kötü olur arkadaşlar. Bu arada her zaman söylüyorlar. Bu işlemlerden ben sorumlu değilim arkadaşlar. Yani bunu niye söylüyorlar bilmiyorum. İzlediğim videolarda hep böyleydi. Bu işlemlerden ben sorumlu değilim. Netlesene telefon. Arkadaşlar şu an Casper Via A3 ile çekiyorum. Kamerası orta segment için güzel bence. Hatta giriş orta arası diyeyim. Güzel kamerası var ve gördüğünüz gibi bitti. Şimdi reboot sistem diyorum. Evet arkadaşlar, şu an MIUI'miz yeniden başlatılıyor. Gördüğünüz gibi Redmi yazımız çıktı. MIUI logosunda uzun süre bekleyebilir. Normaldir arkadaşlar. Yani telefonuma bir şey oldu deyip üzülmeyin. Bunu söyleyeyim. Şimdi ben burayı atlıyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir dakika oldu. Biraz sonra açılacak derken açıldı. Evet, gördüğünüz gibi Çince arkadaşlar. Pin kodu istiyor çünkü benim telefonda şu an sim kart takılı. Abi de bunu istiyor. Bu nedir arkadaşlar, size açıklayayım. Telefonunuzda önceden kayıtlı olan bir Mi hesabı olmalı. Tabii ki de gördüğünüz gibi telefonun sistemini sildik, yeniden sistem yükledik falan ama yine de bunu istiyor sizden. Önce bir Wi-Fi girelim, internete bağlansın. Şöyle Wi-Fi'yi tarıyor. Hemen şifremizi girelim. Gördüğünüz gibi farklı bir klavye var burada. Mi Secure klavye diye bir şey var. Bağlandık. Geri geliyorum. Şimdi MIUI şifrenizi girmenizi istiyor. Kayıtlı olan Mi hesabının şifreni girmeni istiyor arkadaşlar. Mi hesabı şifrenizi girdikten sonra şuna basabilirsiniz arkadaşlar. Çince bilmenize gerek yok bu durumda. Ben de bilmiyorum Çince'yi. Benden pin kodu istiyor. Sizden istemeyebilir. Benim sim kart takılı şu anda. Ve artık kurulumuna geçelim. İngilizce yapalım şunu bir artık, değil mi? Daha sonra internet şifre, internet girdik zaten Wi-Fi'yi. Bunları kabul ediyoruz. Bunlar tabii ki bu normalde global sürümde Google vardı ama burada Google yok. Artık kurulumumuz yapıldı arkadaşlar, basit bir şekilde.
Evet arkadaşlar, videoyu düzenliyorum. Şu an videoyu düzenlerken videoyu sonlandırmadığımı hatırladım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa lütfen bana sorun. Çünkü zor işlemler olacak. Eğer bilmiyorsanız bu konularla ilgili lütfen Çin Beta yükleyin veya Çin ROM yükleyin, oradan TWRP yükleyin falan diye uğraşmayın. Çünkü telefonunuz brick olabilir. Brick olursa da tabii ki çözüm var. Her türlü yazılımsal sorunun çözümü var. Brick olursa telefonunuzu yaptırmanız için sizden para isteyeceklerdir. O yüzden sorunuz olursa lütfen bana sorun arkadaşlar. Kanala abone olmayı da unutmayın.